Hudutsuz Sevda Dizisi Oyuncuları Yaşları ve İsimleri. Halil İbrahim Deniz Can Aktaş otuz yaşında. Zeynep Miray Daner yirmi dört yaşında. Asiye Esra Dermancıoğlu elli dört yaşında. Fikret Deto Burak Sevinç otuz yedi yaşında. Nedime Asuman Dabak elli üç yaşında. Rizvan Neto Burak Sergen altmış iki yaşında. Hudutsuz Sevda dizisi Perşembe günleri saat sekizde Fox T V'de yayında.
Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.